Dil kanserine yakalanan bir hastanın dilinin yüzde sekseninin alınması gerekiyordu. Yemek yiyebilmesi, yutabilmesi ve tabii konuşabilmesi için bir tedavi gerekliydi. Hastaya bacağından yürümeyi sağlayan kaslardan doku nakli yapıldı. Melike Şahin'in özel haberi.
Dikkatli olmamaya tabii ki. Kendim de hissediyorum konuşmamın giderek e, düzeleceğine umudum artıyor.
Şu an gayet iyi konuşuyorsunuz aslında.
E, tabii daha tam olarak beklentim var. Doğal halime dönüş umudum var.
Dil kanserine yakalandı. Dilinin neredeyse tamamı alındı. Bacağından alınan dokuyla yeni bir dil yapıldı. elli yaşındaki hasta İstanbul'da yapılan operasyonla hayata yeniden bağlandı.
Dilin büyük bir kısmının alınması gerektiğine ve boyundaki bu lenf bezlerinin temizlenmesi gerektiğine karar verdik. yüzde seksene yakın bir kısmı alınacağı için e, hastayı öyle bırakamazdık. Çünkü o, o durumda e, hastayı yiyip içemez halde kalırdı. Bundan dolayı tekrar dilin görevini yerine getirecek benzer bir dokuya ihtiyacımız vardı.
Dildeki tümörlü kısmın alınması, bacaktan uygun dokunun çıkarılması ve ağız bölümüne yerleştirilmesi tek ameliyatla yapıldı. Bağcılar Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ndeki operasyon on iki saat sürdü.
Ameliyatta bacağındaki yürümeyi sağlayan kaslardan bir bölümünü alarak onu boyna taşıdık. Boyundaki damarlarla bizim mikro cerrahi dediğimiz bir yöntem ile ağız tabanına o dokuyu getirdik ve dilin görevini yerine getirebilmesi için boyundaki sinirlere bağladık.
Uzman doktorum Onur Aksoy ve Profesör Doktor Mehmet Faruk Oktoy'a ve onların ekipleri, çalışanlarına sonsuz teşekkürlerim var. Onlara borcum bitmez. Onlar beni yeniden yarattılar.
Doku naklinin başarısı kadar hastanın yürüme fonksiyonlarının zarar görmemesi de önemliydi. on iki Haziran'da yapılan ameliyatın ardından hasta hızla sağlığına kavuştu.